Evet, herkese selamlar. Yan tarafta taş duvar uygulaması yapıyoruz. Hemen yan tarafta bir komşumuzun taş duvarıyla karşılaştık. Hatta kendisi de yanımızdaydı. Şöyle bir konu geçti aramızda. Bu beton duvarı buradan kaldırmak istiyor. Ben de sebebini sormak istedim. Ya hani işte çok kötü oldu, işte eğimli bir şekilde duruyor zaten gibisinden. Ee, bir de içerideki tesviye işlemlerini yapınca duvar çok kötü göründü dedi. Yani ben de bununla ilgili bir video çekmek istedim. Yani bizim daha önceki bahçe duvarı videolarında da hep anlatıyorum. Bahçe duvarları kesinlikle eğimli bir şekilde gitmemesi gerekiyor. Çünkü içeride bir tesviye işlemi yapıldığı zaman bu durumda bahçe duvarı alçak oluyor ve içeriden çok kötü duruyor. O yüzden iyi bir şekilde tesviyesinin yapılıp kademeli bir şekilde gitmesi gerekiyor. Bahçe duvarı buradan başlanıldığı zaman şöyle dümdüz ilerleyip daha sonra bir kademe düşüp daha sonra düz ilerleyip ve yine kademeli bir şekilde aşağı kadar devam etmesi gerekiyor. Bu durumda içeriden baktığın zaman aslında şöyle dümdüz bir duvar e, olacak. E, ve yine burada da dümdüz bir duvar olacak. E, ama şu an gördüğünüz gibi bahçe duvarı eğimli gidiyor. Şimdi eve baktığımız zaman ev aslında aşağı doğru gitmiyor gördüğünüz gibi. Ev buradaki çizgilerden de anlayacağımız gibi bu şekilde gidiyor. O yüzden de burada yapmamız gereken işlem bu bahçe duvarının dediğim gibi eğiminin düz bir şekilde gitmesi. Hatta burada baktığımız zaman da e, gördüğünüz gibi e, çok kötü duruyor. Yan taraftaki düz, bu eğimli olmuş ve kapı da tam yanaşmamış. E, o yüzden bu konuya dikkat ediyoruz ve bahçe duvarı yapılırken dikkat e, etmemiz gereken en önemli konu bu eğimi ayarlamak ve ona göre uygulamayı ona göre yapmak.